Merhaba arkadaşlar, ben Okuyan Oyunculardan Fırat. Bugün gördüğünüz gibi yeni bir serideyiz. Oyunun adı Game Dev Tycoon Go. Yeni bir seri, güzel bir oyun. Uzun zamandır var bir oyun. Oyun nasıl bir, siz bir programcısınız, böyle oyun yapıyorsunuz. Oyun programcısı. Değişik işler, yeni seriler, yeni başlangıç, yeni bir macera diyelim ve başlayalım. Company Game. Başlayalım okuyan oyuncular. Olmadı. Okuyan oyuncular. Player name Fırat. Erkek olsun. Saçımız şöyle. Sonra şöyle yeşil. Tamam. Rose olsun. Evet arkadaşlar, değişik bir oyun. Böyle absürt bir yerde başlıyorsunuz. Hiç okumayacağım bile. Absürt bir yerde başlıyorsunuz böyle evinizin garajında ve oyunlar yapıp satıyorsunuz. Değişik bir oyun. Hadi ilk oyunumuzu yapalım. Evet. Audition. Limit. İlk oyunumuzun adı Orama Gol mu? Burama Go. İlk topic sport olsun. Simülasyon. Platform. İki tane şu anlık platformumuz var. G64'te PC, G64'te çıkaralım ilk oyunumuzu. Grafikler tabii ki de iyi olsun. Ve bak gördüğünüz gibi burada bug'lar var. Tutorial'ı geç ya. Evet, burada gameplay, story quest, engine, bunları ayarlıyorsunuz istediğiniz gibi. Teknoloji, research, bak şu an fanımız hiç yok mesela. Gameplay önemli olsun. Story düşük olsun. Engine'ler daha yüksek olsun. Nasıl bir spor simülasyon oyunu oynuyoruz. Ve başlayalım. Arda yok bu seride. Bu seride tek başımayım. Burada bug'lar var. Business, teknolojik bölüm var. İlk bölümü yaptım. Şimdi stage 2. 3 bölümde oluşuyor 3 stage'den. Spor oyunda diyalogda en az olsun. Level design'ı, intelligence yüksek olsun.
Değişik bir oyun. Bakalım nasıl boklar gelecek başımıza. Nasıl sıçacağız? Nasıl gidecek, yapacak diye. İkinci bölüm de bitti. Evet. Grafikler tabii ki yüksek olsun. Simülasyonda sesler de yüksek olsun. World design full olsun. Grafikler biraz daha düşük. Ve şu anda 3 tane bug var. Bakın niye kaçıyorum kafamı. Evet, şu an 4 bug oldu. 5 oldu. Şimdi ben buna direkt finish'e tıklarsam bir bitmediniz ama ya. Finish'e tıklarsam bu bug'lar düşmez. Bug'ların düşmesini, bunu artmasını, bug düşmesini bekleyeceğiz. 1-2 saniye daha bekleyelim. Sonra finish diyelim, daha fazla gelmiyor. Saat 18'de başladık. Evet, böyle değişik değişik şeyler var. Böyle levelleri var bu. Nasıl diyeyim? Bu grafiklerin, world design'ın, benim hani oyuncumuzun. Let's game diyelim ve hazırlayalım, sunalım. Oyunumuzu şu tutorial'ları hiç okumak istemiyorum. Evet. Evet. İlk puanımız 6. Normal ortada. Bundan da 6. Onu gördük. 7 geldi. Bu da 7 geldi. Çok iyi. İlk puanlama. Okuyan şirketimize hayırlı hayırlı olsun. Evet. İlk satışımızı burada görebiliyorsunuz. 5.6K lan yaptık. Bu arada 40 tane fanımız oldu. İyi bence. Bayağı satıyor şu anda, 10K sattı, 11K, 12K. Evet, paramız da orada. Evet. Hemen bir research diyelim. Research yapabilecek mi? Want to pick. Ha. Buradan ne yapabiliriz? Rising yaparız. Stone Engine. Fast Reach. Evet, şu anda yeni bir reach yapıyor oyunumuz. Tıklama işlemleri. Hemen gidiyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yeni Oyun yapalım. Oh yeah. Game yok. Game yok. İlk topic'imiz Racing olsun. Ama Adventure Racing olsun. Platformun yeni bir platform olsun, yes. Malca bir şeye bu kadar güzel bak değişik. Devam edelim. Gameplay'imiz, engine'imiz, story'miz şöyle olursa çok iyi olur. Devam edelim. Teknolojimiz niye teknolojik değil? Diyaloglar yine Adventure'da diyaloglar önemli. Level design şöyle olsun. Mesela bu böyle. Sen aşağıda, sen daha aşağıda. Tamamdır. Kalın bir devam edelim. Bak çıkmaya başladı. Bak. Bak çıkıyor. Bak çıkıyor. Bak çıkıyor. Bakmazsan çıkmaz. Uy. World design'ımız şöyle olsun. Grafikler iyi olsun. Ses. Adventure'da ses önemlidir. Böyle olsun. Bak. Bug'larımızı silelim. Çok iyi teknoloji çıktı. Oo, bir tane bug çıktı. Geri sildi Fırat. Tamam, finish it diyelim. Finish it. Finish it. Finish it. Finish it. Finish it. Evet. Dazing ve teknolojimiz kötü. Evet. Level up, level up, level up, level up, level up, level up. Level up. It is gaming. Evet, puanlamaya bakalım. Game yok. Oo. Bu ne lan? Lan bu puanlar benim olamaz oğlum. Berbat diyor. Git tuvalete işe sıç daha iyi olur diyor. Ama satış 1K bile değil. 2 fan kaybettik. Gitmeyin fanlar, gitmeyin. Kalitede önemli. Aksiyon.
Game yap. 3 kaldı. Kontrat yapalım bir tane. Birisinde battık, birisine çıktık, birisine stop yapmıştık. Hadi oğlum 16 vardı temizler inşallah. Hadi Dazing'i. 15, 14. Hadi oğlum, hadi oğlum 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Pınar başı vurma. Evet. 6K. Oo, batmışız biz 2, 20 milyon. Of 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 of. Ne yapmışız? Bunu telafi etmek için yeni bir oyun çıkaralım. Klavyemin sesi. Niye büyük harf yazıyorum ben? Klavyemin sesi. Piktopik'imiz. Piktopik. Piktopik. Fantazi olsun. Fantazi ile RPG. Ne alaka hiçbir bilgim yok. 20K'yı G64'ten yapalım. Bu olur. You bank. O eksi 50K'ya kadar. Bak. O cash. Ne yaptık? Fantazi de story şöyle olsun. Engine'ler biraz daha iyi olsun. Grafikler zaten full kafa yapalım grafikler böyle zıptı çıktı zıptı çıktı. Game yak marketten çekilmiş ve bir fan daha kaybettik. Saniyeyle. Diyaloglar fantasy RPG'de diyaloglar düşük olsun. Iteration yüksek olsun. Level design'ımız zaten yüksek. Lop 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 geliyor böyle, bak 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 bakmayın de bak bak bakmayın. Grafiklerimiz yüksek olsun. Son şöyle olsun. Design. Böyle olsa güzel olur. Evet, eksi 1K'ya düştük. Rezillik. Yine bir tane daha geldi. Bak. Evet, bug'la silinecek mi? İnşallah. Finish it diyelim.
Of, of. Diyalogda level 2'ye mi 3'e mi 3'e geçtik. Game klavyemin sesi Game in. Oo, onlara çıktık bir ara, 7'ye düştük klavyemin sesiyle. O 6 7 7 good game. Güzel oyun. Zevk içinde mi Star Games. Fantastik ve RPG güzel bir kombinasyon diyor. Game Hero very good. Çok iyi bir, çok güzel diyor All Games. Teşekkür ederiz All Games'e. Ve batmamızı belki engelleyecek oyun klavyemin sesi. Sesimin klavyesi. Evet, yeni fan ekledik an itibariyle 42 fan daha. Çok iyi gidiyor klavyemin sesi. Ve bizi şu anda düşmekten kurtardı. Bat diye böyle lops diye çekti. 16 fan daha geldi. Bir de zamanımıza bakalım. Çok... Evet. Bitti. Ondan yeni bir kontrat imzalayalım biz de. 3 x'e bunu yapan. Takılma la, takıl lan, takıl la. Battık, gitti gitti gitti, Allah belanı versin seni, Allah ceza, Allah tependen baktırsın. K gitti ya, yok sana daha kontrat. North Amerika'da sunulmuş. Haydi bir kontrat daha yapalım, içime sığmadı. Klavyem sesi bizi batırmaktan kurtardı, iyi bir para yaptı. Şimdi kontrat. İkisini de yapmayalım. Bir oyun çıkaralım. Game. Bir dahaki bölüme inşallah. Evet. O zaman bir dahaki bölüme özel bırakıyoruz da abi. Aman kime la? La? Ne zamanım ya la? Bir dahaki bölüme pick topic'imiz mid yok, mid olma ya. Fantastik olsun yine hadi. Adventure olsun. Big platformumuz Master V olsun. Oo, 80 dakika. Oh. Oh, biraz işte. Ne yapmak istedi canım? 2D graphics olsun yine. 2D.
Bir dahaki bölüme engine yükseltelim mi, alçaltalım mı, ne yapalım? Lup lup lup. Fantastic Adventure'da engine şöyle olsa da olur. Gameplay'imiz biraz daha düşük. Story'miz tavan yapsın şöyle. Story'den de bıktım tavan yapsın. Öyle gameplay'imiz tavan yapsın ya. Bu bölümü bitireceğiz. Arkadaşlar, sonucunu bir dahaki bölüm. Diyaloglar şöyle olsun. Level design'ın full olsun. Intelligence biraz daha düşsün. Level design düşsün şöyle biraz değişik bir karmaşadan bir şeyler de yapalım. Oh dela, oh dela, oh dela. Ne bak, bok çıkarmayın başıma ya. Böyle bir bug çıkarıyorsunuz. World design'ım şöyle olsun. World design güzel olsun. Sesler şöyle olsun. Grafik işte biraz daha düşük olabilir. World design böyle olursun. Güzel olabilir. Sonuçta artık oyunun seste çok bug'lar çıktı, ses kalacak. Bir hadi son bir bak, Allah belanı vermesin. Hah, tamam, bitmiş. Finish. Gelin ve bölümümüzü bir dahaki bölümü bitirelim. Evet, release game. Notlarımızı alalım ve satışı bir dahaki bölüme bitirmiş olalım. Uzun oldu. Unutmazsam linki açıklama kısmında bulabilirsiniz. Beğenmeyi, yorum atmayı ve en önemlisi abone olmayı unutmayınız. Şu an bak tam şurada olabilir bak. Şurada tam bak, tam bak burada. Bak. Görüyor musun lan? Tam bak, tam burada. Oh. Ben gördüm ama ne güzel bitiriyordum ben. Evet. İyi günler. Görüşmek üzere. Link burada.